Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Belçika Brüksel namaz vakitlerini nasıl ve nereden öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Diyanet'in resmi internet sitesindeki namaz vakti bölümünden öğrenebiliriz. Ülke Belçika, şehir olarak da Brüksel'i tercih ediyoruz, seçiyoruz. Ardından bulunduğumuz günün programı karşımıza geliyor. Bulunduğumuz günün tarihi hem miladi hem hicri takvime göre ikindi ezana kalan süre, yani hangi ezana yakınsak onun kalan süresi, bilgisayar saati, bulunduğumuz günün imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı olmak üzere programı, kıble açısı, kıble zamanı, astronomik güneş doğuş, astronomik güneş batış gibi diğer verilere erişim sağlayabiliyoruz. Brüksel için haftalık namaz vakitleri bir haftalık program. Yine aynı şekilde imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı olmak üzere yine bir aylık programla karşımıza geliyor. Tüm bunlara Diyanet'in resmi internet sitesindeki namaz vakitleri bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.